Coğrafya büyük bir yıkımla karşı karşıya. Yaşamış olduğum coğrafya büyük bir kıyımla karşı karşıya. İnsanlık ailesi bir kez daha Mezopotamya coğrafyasında bir etnik kimlik adına, bir devlet adına, bir devlet bekasının sürmesi adına utanç verici bir kıyımı gerçekleştiriyor. Bir kez daha ifade etmek isterim ki içerisinde bulunduğum ruh hali normal bir insanın ruh hali değildir. Gözlerimin önünde halkımın evlatları katlediliyor. Gözlerimin önünde kadınlar, anneler, yaşlılar, 80 yaşındaki, 71 yaşındaki, henüz anne karnındaki bebe katlediliyor. Ey Xweda tu nehêlî, Xweda tu nehêlî, Xweda tu vî zulmê nehêlî. Ya Rabbim bu zulmü bırakmayasın, Ya Rabbim bu zulmü bırakmayasın, Ya Rabbim bu zulmü bırakmayasın. Êdî bese, êdî bese, êdî bese. Kana ne zaman doyacak bu toprak? Kana ne zaman doyacak bu coğrafya, bu iktidar, bu zulüm? Şu anda 26, 27, 3 Ocak tarihine kadar, 2 Ocak tarihine kadar bizzat kendim Şırnak'taydım. Şırnak Devlet Hastanesi'nin morgu, Silopi Hastanelerinin morgu, Cizre Hastanelerinin morgu artık cenaze kapasitesini kaldırmıyor. Aynı şekilde bize yılbaşı gecesi Başbakan, yılbaşı gecesi hükümet, cenazeler morgun kapasitesi kaldırmıyor dediğimizde Silopi'ye, Cizre'ye, Şırnak'a ek morg gönderiyoruz müjdesinde bulunuyorlar.
Sayın Çavuşoğlu, lütfen. Sayın Çavuşoğlu.
Bu toplumun, bu halkın, insanlığın, vicdanın, ahlakın, imanın, İslam'ın hangi değer derseniz deyin, morga değil, yaşatmaya ihtiyacımız var. Bir kez daha, bir kez daha, bir kez daha inançla, ahlakla, vicdanla yapılanı görme zamanıdır. Şimdi şu coğrafya içerisinde Cizre yaşanan, Silopi'de yaşanan, Sur'da yaşanan vahşet, Gazze'de yaşanan, Ramallah'ta yaşanan, Halep'te yaşanan vahşetten hiçbir farkı kalmamıştır. Şimdi ben size sorarım. Şurada iki tane fotoğraf var.
İki tane fotoğraf var. İkisi de bebek fotoğrafı. Bunu yapanın da Allah belasını versin, bunu yapanın da Allah belasını versin. Bunu yapanın da Allah onun yanına koymasın, bunu yapanın da Allah onun yanına koymasın. Sayın Başbakan bu fotoğrafa ağlıyor, hüngür hüngür ağlıyor ama bu fotoğrafın vesilesi oluyor. Bu fotoğrafı, bu çocuğu, bu sebiyi ölüme gönderenin politikanın şu anda sahipliğini yapıyor. Bu Filistinli bebe, bu da Kürdistanlı bebe. Bu Filistinli bebe, bu da Kürdistanlı bebe. Peki ahlak, vicdan, din, iman hangi bebenin ölümüne seyirci kalmamızı bize emrediyor, bize izin veriyor? Şimdi aynı durum, yine iki fotoğraf daha göstereceğim size. Aynı şekilde birisi Filistinli anne, Filistinli kadı, birisi Kürt anne, Kürdistanlı kadın. Bu fotoğrafı bu hale getiren Filistinli anneyi, kardeşimizi öldüren devlet yönetimine, devlet rejimine bu ülkenin liderleri haklı olarak İsrail devletine dedi ki terörist uygulama yapma, bebek katilliği yapma. Şimdi aynısını ben bu kürsüden bu devlete, bu devleti yöneten akla, bu devleti yöneten vicdana söylüyorum. Artık kadın öldürmekten, çocuk öldürmekten, sebi öldürmekten vazgeçin. Bunun sonu yok. Adnan Bey, vallahi billahi bunun sonu yok. Bunun sonu yok. Bakın Suriye, Halep şehri, Diyarbakır Su şehri. İkisi de 10 bin yıllık tarihe sahip olan iki tane şehir. İki şehir. Ne dedi Sayın Cumhurbaşkanı Esad'a? Esad'a dedi ki halkını dinle, halkının sesine kulak ver, kentini, şehrini bombalama, sivil insan öldürme demedi mi? Haklı değil miydi o zaman? Şimdi biz size söylüyoruz. Sivil, çocuk, kadın öldürmeyin, şehirleri bombalamayın. Çünkü bu yol yol değildir. Çünkü bu çıkmazdır. Şu anda Cizre'de, Silopi'deki yurt sokak dışına çıkma yasağı, Sur'daki sokağa çıkma yasağı neredeyse 25 gün 34 günü aşmış durumda. Hiçbir hukuki altyapısı yok. Hiçbir mahkeme, hiçbir savcılık, hiçbir yargı şu anda bu ülkede işlemiyor. Tıpkı bu parlamentonun işlemediği, bu parlamentonun işletilmediği gibi. Bugün bu coğrafyada anneler ağlarken, feryadı figan ederken, arşa ses giderken bu parlamentonun